Zeynep'in aşıktık evlenecektik dediği Ferhat senin asker arkadaşın öyle mi?
Öyle. Nefes, ben bu zırdeliyle ilk karşılaştığımda ona tecavüzden söz ettim. Ama kızın adını söyledim mi söylemedim mi hatırlamayırım Nefes.
Yani biliyor.
Şimdi öğrendi. Artık geçmiş olsun o gencoya.
Öldürür mü?
Yok. Ama beni öldür diye yalvartır o denyoyu. Devrem vardın mı?
Yoldayım aga ama umudum yok. Bana sorarsan çoktan paket etmiştir.
Tamam, beni habersiz bırakma.
Tamam hadi.
Tahir. Dün döverek öldürmeye çalıştığın adamı bugün kurtarman lazım. Genco için değil. O adamın cezasını adalet versin.
Oy. Oy başım. Başım. Başım çatlay. Oy çatlay benim başım çatlay. Oy. Oy çatlay. Oy.
Saniye Hanım ne oldu?
Ben diyorum başım çatlay. Sen sorarsın ki Saniye Hanım ne oldu? Asıl ben size sorarım. Ne fışkı karıştırıyorsunuz? Tahir'in de nefesinde ne gece geldiğini görüyoruz ne sabah çıktığını görüyoruz. Tahir etti evi otel, nefes etti güreş. Sen de yarım akıllı uydun onlara, tamam oldu. Sen nereye kayboldun?
Nefes çağırdı. Cenaze için. Bir duysan neler oldu.
Hiç bağluzum değil. Benim derdim bana yeter. Bak şuncağıza ha. Nedir bu uşağın hali ha? Nedir? Oh, gel gel. De bakayım neredeydin? Anlat. Niye uğramaysın gece gündüz eve ha? Anlat şu uşağı. Ha?
Anneciğim başımıza neler geldi bir bilseniz.
Hiç bana anlatma. Git kendi oğlunu anlat. Oğlunu anlat.
Ana bari duruyorsun çocuk hala.